Aa, bu miyavlama sesi de ne böyle? Elif Sinem? Elif! Kızım niye bücürü miyavlatıyorsun Elif? Elif ne yapıyorsun? Aa, sen burada balonlarla mı oynuyordun?
Evet.
Kızım miyavlama sesini duyuyor musun?
Anne bücür uyuyor.
Bak dinle.
Aa, gerçekten bücür uyuyor ama.
Ama bu bücürün miyavlaması da değil. Sanki çok değişik bir miyavlama. Daha böyle ince sesli değil mi?
Evet.
Bir miyavlama sesi geliyor. Bir tane baksana şu camın kenarına başka bir kedi mi geldi? Galiba dışarıda acıktı, üşüdü. Elif Sinem başka kedi gelmiş olabilir bakalım. Ee, burada yok. Orada da mı yok?
Yok.
Nereden geliyor bu kedi sesi? Gel bakalım Elif, yoksa balkona mı geldi? Gel.
Hayır ben.
Koş. Sonra oynarız balonlarla anneciğim. Bir kedinin yardıma ihtiyacı var. Koş. Hadi bakalım. Dinle kedinin sesini. Nereden geliyor bu kedi sesi? Buradan mı geliyor? E, içeride de olamaz ki.
Hı hı.
Burada da mı yok?
Yok.
Bücür uyuyor değil mi orada?
Evet uyuyor.
Rahatsız etmeyelim o zaman. Kedi sesi buradan gelmiyor. Uzaklaştı Elif. Hah, kedi sesi bu taraftan geliyor. Aç bakayım kapıyı.
Aa!
Aa Elif. Kız bu kedi de ne? Getir bakayım.
Bilmiyorum.
Ha, kapımıza yavru kedi bırakmışlar Elif, şunun tatlılığına bak. Bu ses bu kediden geliyormuş miyavlama sesi. Hoş geldin yavru kedi.
Belki süt istiyordu.
Murat. Murat koş. Bak kapıya ne bırakmışlar. Yanında da abur cuburlar var. Anneciğim kedi abur cubur yemez ki. Gel bakayım otur şuraya.
Not falan var mı?
Murat koş. Gel bak bak burada ne var? Aa Elif galiba bu çikolataları senin için getirmişler anneciğim. Kediye iyi bak diye ödül koymuşlar sana.
Oldu?
Gel gel buraya gel, bak ne var burada.
Anne not var.
Not mu var içinde?
Aa, bu kedi kim getirmiş böyle?
Okuyayım mı?
Murat kapıda bulduk biz bu kediyi.
Aa, çikolata falan da koymuşlar.
Evet galiba Elif için koydular.
Anne okuyayım mı?
Aa, ne güzelmiş.
Oku anneciğim, ne diyorlar?
Kedime iyi bakın. Kedim size emanet.
Hii, Murat.
Aa, adını da yazmış Murat.
Ay küçücük yavru kedi.
Adı da Eser Kaysın.
Evet arkadaşlar adını siz koyun. Bak yavru kedi bırakmışlar Elif.
Anne süt istiyordur. Gel birlikte süt hazırlayalım.
Anneciğim aynen acıkmıştır. Şuna bak üşümüş de biraz Murat, bakar mısın ya?
Gel bakalım.
Elif.
Ver ben size sütü getirin hadi, ben tutuyorum.
Tamam anneciğim şunlar senin galiba. Bunları sana vermiş. Notta yazıyor mu, bakmadın mı?
Yazmıyor.
Tamam bunlar sana ait.
Şunlar da benim olsun, bunlar da benim.
Bunlar da senin mi olsun?
Evet.
Bunlar kedi, kediye çok iyi bakmamız lazım. Hadi koş.
Tamam hadi gidelim.
Bir tane biberonla getirelim. Ancak bu biberonla içer sütü değil mi yavru kedicik? Oy tatlılığına bak. Elif Sinem anneciğim bir tane. Ha, aynen işte o kutu. Getir bakayım. Küçük olan. Hadi bakalım. Elifciğim buna süt koyalım. Koş süt getir anneciğim. Bakalım küçük kedi süt içecek mi? Onu da kendine mi koyacaksın şaşkın?
Evet.
Hadi bakayım getir. Şuna bak. Bununla içebilir ancak değil mi anneciğim ya? Daha yavru olduğu için. Getir bakayım sütü. Aç bakalım süt koyalım içine. Aferin kızıma. Kedisi yavru kedisi ikinci kedisi olmuş da bir de doyuracak.
Hadi anneciğim doldur bakalım dikkatlice. Birazcık. Tamam yeter. Hii, anneciğim hep döktün ya.
Neyse bir şey olmaz.
Neyse hadi bakalım. Hadi şu biberonun dışını bir tane yıkayalım. Kedimize götürelim.
Bu kedinin, bu benim.
<laughs> Elif sen ne yapacaksın anneciğim ya? Murat, Elif Sinem kendine de biberon aldı baksana.
Ha.
Al bakalım yavru kedicik.
Al bakayım küçük kedicik iç hadi.
Sana dur anneciğim dur, yavaş dökülmesin.
Dur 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 yavaş.
Bakalım sütü içecek mi yavru kedicik?
Dur.
Hadi iç bakalım. Elif Sinem. Aa içiyor, içiyor.
İçti mi? Çekil bakayım hele.
Bak içiyor, gördün mü?
Aa içiyor bak yalıyor.
Aferin sana. Aa çok sevdi.
Aa yaladı.
Anneciğim bu yavru kedicik çok acıkmış bak. Ona da Elif Sinem kendine doldurdu. Elif Sinem bebek olmak istedi galiba değil mi Elif?
Hmm.
Dur anneciğim ben tutayım, sen kendi biberonunu al.
Yok.
Elif Sinem de yavru kedi bak, onun gibi beyaz beyaz, bakar mısınız? Ne güzel uyumlu oldu. İç bakalım tatlı kedicik. Elif Sinem tekrar bebek oldu. <laughs> Bücürün olsun o büyük biberon. Bu küçük biberon da bu yavru kedinin olsun. Çek bakayım anneciğim.
Linda, Linda.
Bak ne güzel içiyor bak. Adı Linda mı olsun?
Evet Linda.
Linda al bakalım. Oş. Aa Elif. Ne oldu? Kediyi mi kıskandın? Kediyi kıskanmış bu ya. Süt istiyor. Ha sen iç.
Ha, ha benim öyle sinemim.
<laughs> Ben kediye içiriyorum diye o da kediyi kıskandı. Şuna bak, yaptığına bak ya. Ay iç bakalım. Ay yerim ben seni.
Hapçı. Hap.
Murat.
Hapçı.
Ne oldu Elif? Oh sütü de içti. Her yerine de döktü sütü. Şuna bak ya.
Ver.
Hii, Elif karnı doydu. Sen niye hapşırıp duruyorsun? Burnu kızardı Murat.
Hapçı.
Ha.
Hap.
Kediye bunun alerjisi mi var?
Aa, alerjisi var kediye.
Bence biberona alerjisi var. Al elinden biberonu.
Kedi alerjisi var mı? Kedi aslında kedi.
Ya bücürümüz var ya, bir şey olmaz değil mi?
Hap.
Aa ne oldu?
Hap.
Bücürümüz var, hapşurmazdı bu böyle.
Ama bu beyaz ya ondan olabilir.
Hap.
Numara yapıyor baksana, numaradan hapşırıyor ya, baksana numaradan hapşırıyor.
Ha.
Kediyi kıskandı. Geri mi götürelim kediyi?
Hapçı.
Ya, götürelim mi kediyi?
Aa.
Dursun mu kedi? Tamam bu bizim ikinci kedimiz olsun o zaman, ne dersin? İsmini de arkadaşlar mı koysun, Linda mı olsun?
Linda.
Bence arkadaşların da isim önerilerini alalım.
Ana bir tane daha not var.
Bir tane daha mı not var?
Evet.
Aa ne yazmıştı?
Bak bakayım.
Çikolatalar Elif Sinem'in kediye süt verirseniz sevinirim. Ben karşı yan komşunuzum.
C A Ecrin bu ya.
Aa.
Ecrin bırakmış bak kediyi sana Elif.
Çikolataları bana bırakmamış, sana mı bırakmış?
Arkadaşlar Ecrin'in dört tane kedisi vardı.
Aha.
Birini sana getirmiş. Gördün mü Elif, söz vermişti ya, hatırladın mı? Tamam artık bu yavru kedi bizim. Murat küçük bir salıncağımız vardı. Hadi bu Linda'yı ona yatıralım, ne dersin? Elif'ciğim süt içer misin? <laughs> İçmeyecek misin? Tamam bu kedimizin sütü.
Ben seçeceğim.
Acıkınca sütünü ver tamam mı? Bak ihmal etme. Kediye çok iyi bakman lazım. Hadi gel bakalım minderiyle birlikte salıncağa koyalım. O iş sepeti de pek tatlıymış. Hadi bakalım dandini dandini.
Neden deli?
Elif bak beşiği de oldu kedimizin.
Bak ya.
Ya benim ya.
Elif Sinem senin salıncağın dışarıda anneciğim. Bu da Linda'nın salıncağı olsun bak. Elif Sinem bak gel şimdi kediyi yine kıskandı bak bak. Yaptığına bak. Al bakalım. Bücür görmesin. Asıl Bücür kıskanacak Elif bunu. Asıl Bücür kıskanacak. Hii, Murat Bücür nerede?
Bücür kilitledim kilitledim tam şey yapamadım.
Elif.
Miau.
Hadi götürelim de Bücür'le tanıştıralım.
Yok yok tanıştırmayalım.
Gel bakalım Linda. Seni Bücür'le tanıştıralım. Al bakalım Murat, Bücür ne yapacak hep birlikte görelim.
Bücür pıst yapıyor ondan sonra.
Ne yapıyor? <laughs> İstemiyor mu?
Yok istemiyor.
Başka kediler istemiyor arkadaşlar. Bahçeden gelen kedileri de böyle tıslıyor Bücür.
Evet.
Bakalım bizim evin kedisine ne yapacak? Hadi birlikte görelim Elif'ciğim geç. Ay bence Bücür var ya, bence istemeyecek gibime geliyor ama istemeyecek galiba. Sen yine de küçük yavruyu koru. Bücür! Bücür de büyük salıncakta arkadaşlar, bakar mısınız? Annem! Murat dur getirme, yaklaştırma dur.
Bücür.
Bücür bak sana kardeş geldi. Arkadaş geldi bak sana. Gözleri kocaman oldu. Hii, Murat oh, istemiyor. Gördün mü? Götür götür. Bücür ne yapıyorsun annem? Sen de büyük salıncağa mı oturdun sen? Huy annem benim. Huy yerim ben seni. Sen bir numaralı kedisin. Bak o da o salıncağa bindi ya. Tamam evet arkadaşlar, evin birinci kedisi Elif Sinem, ikinci kedisi Bücür, üçüncü kedisi de Linda. Tamam mı?
Dan.
Tamam sen burada Bücür'le yaşıyorsun. Sen burada Bücür'le yaşa, tamam mı? Bakar mısınız Bücür üşümesin diye Elif ne yapmış? Buraya yuva yapmış. Arasına girip uyuyor. Yumuş yumuş. Ha, sen de ona mı tıslıyorsun Elif? <laughs> Şaşkın şaşkın bakıyor. Neyse ben yavru kediye gidiyorum.
Meow.
Siz ikiniz burada durun. İki yaramaz kedi. O yavru kedi benim. Gelme boşuna. Gelme, o yavru kedi benim.
Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün tüm gün tek renk challenge yapıyoruz ve Elif Sinem ve
Esas kırmızı.
Esas sarı.
Murat ve ben de gerçek YouTuber'ın annesi olarak masmavi. Evet arkadaşlar, şimdi alışveriş yapacağız. Herkes kendi renginde olan abur cuburları alacak.
Abur cubur yaşasın.
Evet. Ve ne yapacağız biliyor musunuz? Bazı ürünleri ellemeyeceğiz, dokunmayacağız.
Ondan sonra e, renkli böyle yiyecek yiyelim yukarıda. Renk içecek alalım, renk yemek alalım yiyelim.
Ne dersin Elif?
Ejderha nefesi de var, ondan da alırız.
Aynen, dondurma, içecek her şeyi kendi rengimize göre yapacağız. Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Markete gideceğiz arkadaşlar. Herkes kendi rengindeki abur cuburlar alacak ama bazı abur cuburlar hariç.
Ben kırmızıyım.
Sen kırmızısın. Size kötü bir haberim var.
Ben sarı.
Ne?
Ekip de burada.
Hmm.
Hadi onlar görmeden koş koş koş. Umarım markette değillerdir.
Çabuk çabuk kaç kaç kaç.
Hadi hadi çabuk.
Evet arkadaşlar, şimdi tek renk challenge'ımıza başladık. Bakın karpuzun içinde kırmızı var. Bu sayılıyor ben.
Sayılıyor tabii ki de anneciğim. Hadi gel.
Aa, gofret.
Gofret kırmızı. Aa, gofreti kırmızı yapmışlar. Ekle anneciğim, ekle ekle ekle. Baban da sepetini aldı, o da sarı renk yapacak.
Hadi gidelim.
Ben de mavi yapacağım ama Elif Sinem senin sepetine koyabilir miyim?
Orada mı şimdi?
Olmadı. Beyaz o değil mi anneciğim?
Olmadı.
Olmadı.
Aa, buldum buldum. Tweet'i sarı. Sarı tweet ama.
Ya sarı çok güzel.
Tweet'i buldum.
O zaman ben de mavi alacağım. Bu da mavi.
Ama olur mu ya?
Mavi olur.
Yok.
Bak Elif Sinem ben de mavi aldım.
Hmm, benim yok maalesef.
Senin yok mu sarı? Kırmızı yok. Kırmızının yerine pembe alsak olur mu sana da? Olur anneciğim pembe ya.
Olmaz.
İyi tamam sen bilirsin. Şimdi abur cubur bölümüne gidiyoruz.
Ülker.
Ülker alıyoruz anneciğim.
Evet, ilk kere alıyoruz.
Nesquik değil değil mi? Hayır
Hayır, evet.
Evet.
Nesquik almıyoruz. Ülker alıyoruz Elif Sinemciğim. Şimdi herkes kendi rengini seçsin.
Tamam. Abi nerede?
Ben de mavi renk seçeceğim.
Bu olur mu? Pırpırız. Pırpırız olur mu?
O da Ülker'in olabilir.
Evet, Saklıköy alalım.
Ülker.
Ben de. Sen de mi Saklıköy? Sarı renk aldı baban.
Evet.
Bu yeşil, bu sayılmaz.
Evet.
Bu yeşil arkadaşlar sayılmaz.
Tamam, bunu saymıyorum.
Arkadaşlar Ülker.
O sarı anneciğim sayılmaz.
Ay ben yanlış aldım.
Aha.
Yanlış aldın anneciğim.
Aa, sarı renk baksana.
O da Ülker'in değil mi?
Zehra'nın en sevdiği, evet.
O zaman bu
Bundan çok alayım mı?
Evet, yerli malı alıyoruz.
Ülker.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar burayı çok alayım. Zehra çok seviyor.
Ben seni sepetine koyabilir miyim?
Zehra bunu çok seviyor. Bunların hepsini alabilir miyim?
Anne bunu alabilir miyim?
Olur, çok teşekkür ederim. Anneciğim alabilirsin tabii ki de kırmızı. Hadi gel. Bakın belli ürünleri almıyoruz, anladınız değil mi?
Almadık, evet.
Evet. Hadi bakalım. Yerli ürünler alıyoruz. Hadi bakalım, burada ben kendi rengim, kendi rengimi hiç bulamıyorum.
Zehra mavi mavi. Mavi.
Aman baban bana yardım ediyor.
Dur. Hoş beş.
Elif babam bana yardım ediyor. Ben aldım ondan. Bak benim mavi var. Bakalım sarı renk şunu aldı mı? Aldın mı ondan?
Ondan almadım.
Almadın mı?
Evet, hanım.
Kaçırma. Elif Sinem arkasına bir şey saklıyor. Yeşil renk aldı.
Yeşil saymıyorum, saymıyorum.
Hile var.
Saymıyorum.
Tamam onu videodan sonra alırsın anneciğim ama hile var.
Evet, onu videodan sonra koyuyorum.
Sepetimiz kıpkırmızı olacak çünkü, tamam mı?
Dursun dursun.
Hayır hayır, koyacağız onu.
Ben mavi renk ne alsam acaba?
Ama bunda da kırmızı var.
Bu da benim mavim olsun. Kit kat mı? Dokuz kat mı? İşte bu.
Aa, abla mavi, senin mavi çok güzel.
O yeşil var onda, o uyumuyor ya. Masmavi olsun. Tek renk dedik çünkü.
Evet.
Tek renk alıyoruz. Kuralımız bu şekil.
Aa, bu olur mu? Olmaz.
Mavi renk. Olur olur olur. Çok güzel olur.
Olur mu?
Hadi gel.
Arkadaşlar Halle'yi çok seviyorum ben ya.
Elif. Elif, Pelin Su'nun sesini mi duydum ben biraz önce?
Aa, Pelin geldi. Arkanda ya, arkanda ya.
Elif, Pelin Su'nun sesi mi?
Kokoşnasın sesi.
Eyvah Murat, Kokoşnaz geldi galiba. Ne yapacağız Elif?
Oh no! Aşkolar, ne haber? Renk yapıyormuşsunuz.
Evet, renk challenge yapıyoruz. Sen nereden çıktın?
Ben mavi renk yapacağım.
Hayır.
Saçlarım gibi.
Olmaz. Sen de herkes... Sen ne yapmışsın böyle? Elif Sinem'le aynı renk giyinmişsin.
Ya mavi kıyafetim yoktu, ben de Elif Sinem'e aynı renk giyineyim dedim.
Olmaz o yüzden. Sen en iyisi annenin babanın yanına git Kokoşnaz, hadi.
Hayır, ben de giyeceğim çünkü mavi oldu.
Bak Watsons'ta indirim varmış. Bence sen oraya git. Hadi orada yap.
Ne?
Murat, Kokoşnaz'ı gönderdim Watsons'a.
Evet.
Elif Sinem nerede?
Ya Elif Sinem.
Challenge'larımı yaptım. İndirim falan yok.
Evet indirim yoktu. Ben söyledim git diye. Ne çabuk geldin sen geri.
Koşa koşa gittim.
Sen niye geldin söylesene.
Tekrar teyze, sen kamera önünde değilsin. Lütfen ben mavi renk alayım lütfen.
Evet ben kamerada değilim ama.
Lütfen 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 lütfen
Ay saçları da maviş maviş. Ya ben kendi renklerimi kendim alırım.
lütfen. Lütfen.
Tamam sen yardım et bana, olur mu?
<laughs>
Ama kıyafetin de kırmızı. Elif Sinem de izin vermez.
Bana ne bana ne bana ne.
İyi tamam gel benim yerime sen al, ben videoyu çekeyim bari. Yapacak bir şey yok.
Yaşasın.
Hadi gel. Mavi renk alıyoruz.
Ay.
Bak bak bana bak.
Hem.
Kokoşnaz yerli malı alıyoruz, tamam mı? Yerli ürünleri alıyoruz.
Ay zaten ben gelmem.
Evet yerli ürünleri alıyoruz. Ne oldu, ne gördün?
Bunlar mavi değil ki.
Verir misiniz Zehroş? İşte ülkenin yerli malı değil. Ay yerli malı.
Ya ye... Ya evet yerli malı ama o mavi değil.
Yalan ne?
Ya ağ... sen niye Pelin Su gibi ağlıyorsun? Huy değiştirmişsin resmen.
Pelin Su öğretti bana da.
Bak bak burada ne var mavi renk. Bak görüyor musun korneti?
Hı.
Mavi renk hadi onu al onu al.
İstemem.
Ya o kural dışı bak. O zaman seni oyundan çıkarırım. Razı mısın?
Değilim ama hayır.
Tamam onu almayacaksın. Bak hala onu istiyor ya. Tamam sen oyun dışısın. <gasps> Watsons'ta indirim var koş.
Ya yalan atmayın.
Bu sefer gerçekten var.
Baba.
Kızım gerçek söylüyorum hadi git.
Tamam ben Vansız'a gidiyorum ama yalan yine söylediysen seni çok fena yaparım.
Tamam tamam hadi sen git. Murat kurtulduk.
Zehra.
Ne oldu?
Ya Osman Can'ı gördüm ya şu ileride. Beni görmedi. Reyonun arasına girdi Ömer.
Hii, Elif neredesin anneciğim sen? Kokoşnaz geldi biraz önce.
Gördüm gördüm hemen salıyorum.
Yalnız aramızda getir Elif Sinemcim. Ne yaptık biliyor musun? Watsons'ta indirim var dedik gönderdik gitti. Bir de tutturdu şunu alacağım diye buradaki renklerde mavi yok. Benim yerime mavi alacakmış bir de.
Ben de istiyorum onu. Bana ya.
Tamam sonra alırız anneciğim. Evet Elif Sinem kırmızı. Oo baban sarı neler eklemiş. Öne geçmiş Elif Sinem, baban kazanıyor şu an.
Baba sen neden benim hırsızsın?
Elif şurada sarı sürpriz yumurta var, aldın mı?
Alayım.
Mavisi. Elif Sinem benim için mavi, şu aşağıdaki sürpriz topu alır mısın Toy Box'tan?
Aa, bu da var. Bunu da alayım mı?
O ne? Hayır onu almıyoruz. Oyuncak, oyuncak oluyor. Tamam.
Al sarı.
Mavi top. Anneciğim o küçük mavi top. Ben büyük mavi toptan istiyorum. Elif Sinem yardım etsin bana Kokoşnaz'ın yerine. Ben de Elif Sinem'e yardım ederim belki.
Ha şeker buldum. Mavi şeker buldum sana da.
Kırmızı anneciğim bak.
Sana şeker buldum bak mavi.
Onlardan bak. Haribo değil Bebeto alıyoruz tamam mı? Harikasınız, süpersiniz. Oturunca anneciğim olmaz. Kırmızı alacaksın. Bana da mavisi varsa. Aa mavisi varmış. Ben de mavisini alayım. Sen sarısını mı aldın Murat? Bak o sarısı da senin. Gel yardım edeyim sana. Evet. Aa Elif baban kaçtı gitti. Kesin bir sürprizi var. Baban nereye gitti Elif?
Anne burada kırmızı artık bir şey kalmadı. Karşıya
Karşıya geçelim. Hadi ben de şu arabayı alayım. Hadi bakalım.
Ben geldim, ben geldim. Bak Murat amcama yardım etmek için sarı yağ getirdim böyle içeriz.
Ya Efekan sen nereden çıktın? O sarı olmaz. Biz abur cubur alacağız.
Ama sapsarı. Ben dinliyorum sizi, arkanızdan takip ettim.
Renk. Ya tamam tek renk ama temel gıda değil. Abur cubur alacağız.
Olsun ya, banyo yaparız böyle dökeriz olmaz mı?
Sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Yukarıdaki oyun alanı var ya.
Evet.
Orada langırt oyunu var ya.
Evet.
Bedavaymış. Hadi koş.
Ben kaçıyorum buradan.
Koş koş. Elif Sinem oyun oynuyor ya. Elif Efekan nasıl kaçırdım bak bana bak. Ne oldu Elif?
gördüm. <laughs> Of ya.
İçine mi girdirmeye çalışıyorsun? Elif, Efekan'a dedim ki yukarıdaki oyun salonu bedavaymış dedim. Koşa koşa. Ah Murat.
Zehra ne oldu ne oldu?
Efekan geldi.
Ya da aynı benim yanımdan fırladı gitti yukarıda bir şeyler bedavaymış dedi.
<laughs> Evet şu langırt oyunu var ya o bedavaymış. Hadi gel anneciğim şu karşı tarafa geçiyoruz. Orada da abur cuburlar var ve çok güzel renklerimiz var.
Gidelim.
Yerli ürünlere uygun olan alacağız. Hadi gel.
Haribo.
Mavi.
Kek.
Haribo almıyoruz.
Anne bu yerli malı mı?
Aa ozmolar var ozmolar.
Almıyoruz. Bebeto aldık. Bakayım.
Ozmo?
Ozmo hem de mavi renk. Evet arkadaşlar ben mavi renk bunu alıyorum. Mavi renk bir tane de kutudan alayım.
Bu da mavi. Evet benimkiler de bak, babanınki en çok olan Elif, baban kazanıyor. Sen en azsın baksana.
Şey olur mu ya? Sarı böyle her renk var.
Kırmızı aldı, harika.
Ben buna bayıldım her renk.
Olmaz o rengarenk olmaz. Rengarenk challenge'da yaparız onu. Elif Sinemciğim e, kırmızı renk. Elif'e yardımcı olayım. Bak burada kırmızı varmış. Elif'ciğim seninkini çoğaltmamız lazım.
Aha sarı.
<gasps> Bir dakika. Efekan geldi. Şey de geldi, neydi?
Sudenaz da geldi.
Sudenaz değil. Sudenaz nereden çıktı Elif? Sudenaz kim? Yeni bir arkadaş mı yoksa?
Yeni bir arkadaş yeni taşımış.
Kokoş Naz geldi.
Evet.
Pelin Su nerede?
Pelin Su nerede? Pelin Su.
Her an gelebilir. Her an.
Her Aha sesi duydun mu?
Efekan ona kesin duyurmuştur.
Anne bak kırmızı alabilir miyim?
Elif Sinem? Tabii ki de alabilirsin anneciğim. Elif Sinem sepeti o iyi doldurur anneciğim, getirsen. Sepeti bu şahane doldurur hem de.
Bir de ben bunu istiyorum.
Evet Elif Sinem öne geçiyor yavaş yavaş.
Şey alacağım da şuradan al.
Nereye gidiyorsun anneciğim?
Bir dakika.
Karşı taraftan mı? Elif gitti.
Ben geldim, ben geldim.
Hii, Murat koş, Pelin Su geldi. Elif nerede? Bunlar Elif'in kıyafetleri.
Elif arkada paketledim. Üstünü ben aldım. Kendi kıyafetlerimi de ona verdim.
Niye böyle bir şey yaptın Pelin Su?
Canım istedi.
Sen mi yapacaksın böyle şeyi? Kırmızı challenge'ı.
Evet. Evet ben yapacağım.
Hayır ben kızımı istiyorum. Git kızımı getir çabuk bana.
Ben, ben, ben yapacağım.
Kızımı getir dedim.
Ben yapacağım.
Murat bak kim geldi? Pelin Su geldi.
Ya Pelin Su ya. Sen gerçekten bizi bırakmadın ya.
Üzerindekilere bakar mısın? Elif Sinem'i depoya kilitlemiş. Niye böyle bir şey yaptın ya?
Depoya mı kilitledin? Nerede bu kızım ya? Çabuk söyle.
Söyleyemeyiz.
Murat, Murat git görevleri bul, bir şey yap. Elif ben bunu halledeceğim tamam mı? Sen git hadi. Koş koş koş. Bak Elif Sinem'inkiler kırmızı tamam mı? Bunlar Murat amcanınkiler sarı, benimkiler mavi. Anlaştık mı?
Biliyorum Zehra teyze, biliyorum. Bunlar ne ya, Elif'ten daha çok alırım. Elif cici bebesi ver belki o bebek ya.
Aşk olsun Pelin Su, niye böyle bir şey diyorsun ya?
Canım istiyor, canım istiyor, canım istiyor.
Sana bir şey diyeceğim. Ee, Efekan geldi.
Evet.
Oyun alanında oyun bedavaymış, o koştu gitti. Kokoş Naz'da Watsons'ta indirim var dedim. Galiba gerçekten varmış ki geri gelmedi. O da gitti. Sana da çok güzel bir haberim var.
Ben geldim, ben geldim.
Eyvah Efekan da geldi.
Ya ne oldu ya? Ben geldim diye yalan söyledi ya.
Efekan sen mi gel?
Anneme diyeceğim size ya.
Allah Efekan geldi. Yok ya bedava değil miymiş o?
Yok bedava değilmiş. Para istediler benden ya.
Murat amcan senin arkandan gitti ki bedavaysa değilse eğer ben öderim diye. Koş hadi.
Murat amcam orada mı? Hemen ben gidiyorum o zaman.
Evet evet seni bekliyor, koş. Ya of Efekan'ı zor gönderdim. Bir dakika. Pelin Su bana bak, sana da çok güzel bir haberim var.
Ay keşke Mister Go'ya gitsem.
İşte bu mister Day'da indirim varmış. Koş. Hediye ürün de veriyorlarmış.
Ne benim param da vardı beş yüz lira.
Koş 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 koş.
Elif'i depodan kurtardım ya. So sonra Efekan geldi, dinlesene.
Elif anneciğim ne oldu?
Orada örümcek.
Kapalı alanda. Ne oldu?
Orada bir büyük örümcek var.
Hii, ay Elif örümcekten çok korkar. Anneciğim ya bir kırmızı challenge, sarı challenge, mavi challenge yapalım dedim. Rahat vermediler. Sen Efekan'ı hallettin mi?
Hallettim, parasını verdim, orada oynayacaktık, gelmeyecekler ya.
Oh harika çak. Watsons'ta da galiba gerçekten indirim var. Kokoşnaz da oraya gitti.
Evet ya.
Pelin Su'ya da mister Day dedik. Oraya girdim zaten çıkamaz.
Artık artık gelsin Pelin Su, ben onu kilitleyeceğim o depoya.
Biz devam edelim mi?
Nasıl kızımı kilitlemiş göstereceğim.
Kesinlikle ben kilitleyeceğim.
Evet.
Gel.
Hadi gidelim.
Hadi. Kırmızı renk Elif Sinem. Anneciğim Cici Beben'le birlikte burası bayağı doldu sepetin.
Bana
At anneciğim at, dolsun dolsun, at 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 at.
Ha, sarı sarı buldum bak sarı.
Bakalım en az da benimki oldu bu sefer ya.
Sarı buldum. Al sana mavi.
Ben de mavi alayım bir tane o zaman.
Kristal al bir tane.
Tamam teşekkür ederim.
Ya işte çikolatalar var, onlardan da alalım.
Hadi arka tarafta içecek var, içeceğe gidiyoruz.
Arkadaşlar.
Hadi gelin.
İçecek. Hadi bunları alalım da yemeğe çıkalım hemen.
Harikasın Elif. Şu an e, sarı renk ve kırmızı renk başa baş gidiyor. Ben maalesef geride kaldım Elif. Anneciğim iki renk, tek renk challenge olacak.
Anne lütfen.
İki renk anneciğim ama o ya. Olmaz ki, onu ortak sayarım o zaman. Biri babana biri sana diye sayarım.
Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi.
Aşk olsun Elif. Hadi ya şimdi Elif'ciğim kırmızı şeyleri alacağız. Bakalım kırmızı içecek, cips ne varsa. Ee, buraya buraya dokunmuyoruz Elif Sinemciğim aynen.
Tamam.
Ha, alırsan çerezza alırız bak, o olur. Bu yerli ürün çünkü çerezza. Bakayım çerezza.
Ama onun da rengi yok, rengi yok olmaz.
Bunda ama kırmızı sayalım mı bunu?
Hayır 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 olmaz.
Kırmızı sayalım mı bunu? Kırmızı ben sayıyorum Elif için. Gel anneciğim.
Pamuk şeker.
Bak içeceğe geçelim bence, gel.
Hadi içecek ne alalım?
İçecekte burada soğuk çay var. Gel bakalım.
Ha ben buldum. Sarıyer kola var gel. Sarıyer kola alalım.
Hani nerede Sarıyer kola?
Evet tamam burada.
Oo harika Elif, yerli ürün varmış anneciğim, gel.
Evet. Sarıyer kırmızı. Sana mavi.
Mavi yok.
Mavi yok.
Sarı aşağıdaki var.
Mavi.
Çaykur'un sarıyı alsana sen. Bu turuncu, bu olmaz değil mi Elif? Turuncu sayılır mı?
Sayılmaz.
Turuncu sayılmaz Murat'cığım.
Dedi ya.
Hadi gel. Tamam ben kendime yerli ürün başka bir şey bulurum, gel.
Oldu mu?
Bakar mısınız arkadaşlar, en az da benimki ya. Eyvah ne yapsam. Ay ben mavi renk buldum. Ben doğal su alayım ya mavi renk. Murat ben bunu alayım, bak mavi renk bu. Ben kendime bunu aldım.
Benim ne bulacağım? Sarı renk.
Harika. Sarı renk almadın mı?
Sarı renk.
Sarı renk dedim ya, aşağıda şey var, Didi var. Didi alabilirsin. Elif koş. Gel gel gel, meyveli yoğurtlara gidiyoruz. Meyveli yoğurtlar nerede? Meyveli yoğurtlar. Hadi gelin gelin. Elif Sinemcim. Şimdi meyveli yoğurt alacağız. Ya en çok Elif'in oldu Murat. Bizim ikimiz sadece tek arabaya doldurduk. O tek arabaya doldurdu kırmızı.
Evet.
Meyveli yoğurt. Anneciğim içimino falan alıyorsun, tamam mı? Danone almıyorsun. Hadi bakalım. Bakalım başka.
Anne bunu
Evet içim. Büyümix. Sütaş. Tamam harika. Kırmızı renk Elif aldı. Mavi renk de var ama Danino'nun. Aa, içimin varmış tamam.
hıptırık alayım ben.
Sarı bana alsana sarı sarı.
İçimin varmış içimin. Murat bu benim.
Sarı.
Sana da sarı renk değil mi? Sarı renk. Oo Murat sadece Danone mi? İç... Aa buldum, bunda da buldum. İçimin sana da sarı varmış bak. Bu da senin. Kim kazandı? Hadi bakalım. Hadi gelin bakalım kim kazandı?
Evet.
En az benimki. Hmm, kesinlikle Elif kazandı ya.
Ay pardon.
O zaman Elif Sinem en büyük içeceği veya dondurmayı hak etti. Çak beşlik anneciğim.
Anne ben buradan, ben bu mağazadan istediklerimi alabilir miyim?
Alabilirsin anneciğim ama istediklerin de sınırlı yani.
Bu sepetin hepsini.
Ama kazanan sepeti hak etti.
Tamam yap yap şey yap.
Bir de arkadaşlar şu neydi Kokoş'un beğendiği bir tane şey var ya, kek, onu alacağım.
Sadece söyle anneciğim. Ona hediye olarak mı alacaksın?
Evet.
Evet ya, birazcık galiba sinirlenecek. Onlara da birer tane hediye alalım buradan.
Tamam.
Hadi gidiyoruz.